Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Şu anda böyle bomba bir falla karşınızdayım. Enerjim çok yüksek sizin için arkadaşlar. Ee, hazırlayacağım. Yıldızname falını hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, şöyle bir şemayı hazırlayalım. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, duru görü hislerimle, öngörülerimle sizleri neler bekliyor bunları yorumlayalım arkadaşlar. İş, aşk, sağlık genel olarak yorumlamak istiyorum arkadaşlar. İsminde V ile L harfi olan kişinin bir problemi ve bir sıkıntısı var. Maddi olarak gözüküyor. Maddi manevi ama maddiyat ay, ay, ma, e, manevi ile maddi arasında böyle gidip geliyor. Yani ne yardan vazgeçebiliyor ne serden. Belki böyle bir aile arasında da e, bir sıkıntı, bir problem de yaşıyor olabilir siz değerli izleyenlerim. E, bunu da belirteyim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, e, bazı konularda da böyle şaşırdığınız bir durum var. Bununla ba- bağlantılı da e, yapmanız gereken tek şey biraz e, durmanız, duraksamanız. Bakalım Yıldızname'ye de bakıp yorumlar yapalım. Şimdi şöyle bir yapalım arkadaşlar. Bir kişi böyle işlerinize çıkıntılık yapıyor. Yani sürekli sizi öteliyor, engelliyor olabilir. Bunu da belirteyim. Şimdi dairemiz var arkadaşlar. Bu dairenin ortasında oturan bir kişi var. Bu sizsiniz. Ortada oturan. Sizin hayatınıza değinecek ne varsa alın, kabul edin. Beğenmediklerinizi de evrene gönderin gitsin. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Karamsarsınız arkadaşlar ya. Aslında bazı şeyleri endişeleriniz ve kaygılarınız üzerinden hareketleriniz kısıtlanmış biraz. Aslında korkularınız ilerlemenizin önüne geçmiş. Aslında sizinle uğraşan kimse yok şu an için. Ee, ikili üçlü vadeler öncesinde olmuş ama şu an böyle bir duraksamadalar. Özellikle isminde Ş, S e, harfi olan izleyenim, T, R harfi olan izleyenlerim dikkatli olmanızda fayda var. Ya şu an için bir şey yapan yok ama e, olmayacak anlamında da gelmiyor. Dört gün öncesinde yaptığınız bir telefon konuşması var.
Bu telefon konuşmasının içeriği biraz sizi sıkmış arkadaşlar. Gerilmişsiniz. Ee, size içirilmiş bir şey var, içmişsiniz. Ee, yapan kişi aslında kumral tenlerde biri. Kitap üzerinden yapılmış. Yani kitaba giden e, kitaplar, yani kitabı açılarak yapılmış bir e, durum var. E, şunu da belirtmek istiyorum. kırk sekiz doğumlu harf, e, izleyenim varsa kırk sekiz doğumlu İ harfi varsa e, ya da böyle bir dokuz bin dokuz yüz seksen dört de olabilir arkadaşlar. İ harfinde bir kişi e, size uzak kalmış, ayrıldığınız bir kişi e, ve şu anda onun hakkında birçok araştırma yapıyorsunuz. Sanki e, onunla konuşmak istediğiniz bir konu var. Ve bu konuyu böyle uzun zamandır, belki uzun günlerdir böyle bir konuşmak istiyorsunuz ama bir denk gelememe durumu var. Onun hakkında bazı bilgi sahibi olabileceğiniz konular var. E, hayırlı bir haber olacak bu arkadaşlar. Çünkü e, siz değerli izleyenlerim, İ harfinin üstünde e, bir e, güzel melek var. Bu İ harfindeki kişi sizin hakkınızda güzel bir e, niyet dilemiş, dilek dilemiş. Aranızda çok kötü şeyler yaşanmış ki aranızda o kadar çok böyle bir karışık ki bu insan şu aralar sizin aranız hakkınızda güzel dilediği bir dileği var. Bunu kimseye söyleyemiyor. Çevresindeki kişiye aktarmak istemiyor. Çünkü çevresi çok kötü. O kadar yiyici bir çevresi var ki gerçekten bunların artık bir şeyleri bilmesini istemiyor. Sizin hakkınızda bir şeyleri artık kimsenin bilmesini istemiyor. Tek başına hareket ettiğini görüyorum. Tek başına böyle bir şeylerle mücadele ettiğini görüyorum. Ve sizin hakkınızda güzel bir dileği olmuş son zamanlar içinde. Son zamanlar içinde yani bir beş gün içerisinden fazla öyle söyleyeyim. Sizin hakkınızda hem güzel bir karar vermiş hem de güzel bir niyeti var. E, ve e, şunu söylemek istiyorum. E, bu kişi e, sizin hakkınızda, e, sizin hayatınızda e, gelişen hareketleri görüyor. Yani sizin onu takip ettiğinizi belki biliyor. Sizin belki onu stokladığınızı biliyor. Belki sizin onunla konuşmak istediğinizi biliyor ve kendini ağırdan sattığını görüyorum o kişinin. Çünkü çok uzaksınız hala birbirinize, hala bir ortada gurur meselesi var. Ama arkadaşlar bu kişinin sizin hakkınızda dilediği bir dileği için size böyle yaklaştığını, yaklaşacağını, iletişime geçeceğini görüyorum. Fakat siz o kişiye sırtınızı dönmüşsünüz. Siz o kişiyle bir adım bekliyorsunuz, bir açılım bekliyorsunuz. Belli ki siz bir şeyleri öğrenmek istiyorsunuz ama buradaki çevrenizde sizin kafanızı karıştıran birileri var. Yani sizin iyiliğinizi düşünmeye çalışarak değil, belki sizi daha iyi bir yerde görmek istiyorlar ama sizin aklınızı karıştırıyorlar. O kişiler hep böyle bir ara verin, bir dur deyin. Çünkü siz istediğinizi zamanında yapamıyorsunuz ve insanlar resmen sizi yönetmeye çalışıyor, hareket ettirmeye çalışıyor. Buna çok dikkat edin. Ee, ilişki konusunda dediğim gibi kafanızı karıştırmaya çalışan insanlardan, bu aralar kafanızı karıştıran, bak yapma olmaz gibisinden e, dileyen, diyen kişilerden uzak durun. Onlardan, onları bir dinlemeyin artık. Çünkü burada o kişinin, aklınızdaki kişinin, bu evlendiğiniz eş, eski eşiniz olabilir, evlendiğiniz kişi olabilir, platonik olabilir ya da eski sevgiliniz, ex partneriniz, flörtünüz de olabilir. E, bu kişi sizinle bir şeyler konuşacak, konuşmak için gelecek. Siz isteseniz de istemeseniz de bu insan sizin ayağınıza bir şekilde gelecek. Çünkü sizi adaletsizlik yapmış. Çünkü sizin hakkınızı yemiş. Çünkü sizi bir konuda dinlemediği için başına gelmedik olaylar, gelmedik durum kalmamış. Tek başına takılmaya çalışıyor. Tek başına yalnız bir şekilde gördüm ben onu. Çok yalnız bir şekilde resmen çevresindeki, hayatındaki kişilere küsmüş durumda arkadaşlar. E, yalnızlık içerisinde olduğu için e, çokça düşünme fırsatı yakalamış ve sizin hakkınızda düşünürken bir anda böyle bir karar vermiş. Verdiği karar da sizin için bir dilek tutmuş. E, o dileğini görebiliyorsunuz. Devam edelim arkadaşlar. Üç bir rakam var. Üçlü ıı, ama arkadaşlar siz bu kişiyle e, tartışacaksınız. Yani bu kişi sizinle görüşmek istediği zaman siz bu kişiyle tartışacaksınız. Çünkü içinizde o kadar çok şey biriktirmişsiniz ki bu kişiye karşı. Yani kin var, nefret var, öfke var, e, haksızlık var. Yani bunları e, bir araya getirip e, bir sanki tartışma, bir artık yol ayrımı e, ya da başlanacaksa eğer tekrardan bir şeyleri ona güvenmek istiyorsunuz. Ondan net bir şey duymak istiyorsunuz çünkü. Net bir şey duymak istiyorsunuz ya da yolları ayırmak istiyorsunuz. Sizin aklınızda böyle bir şey var ve bunu yaptığınızı görüyorum açıkçası. Yani konuşma sırasında bu kişi size böyle çok güzel konuşacak. Yani sakin sakin konuşacak. Sinirli yapısı olmayacak. Böyle Gururlu yapısı olmayacak, tamamıyla egosunu, gururunu bir tarafa bırakıp sizinle konuşmaya çalışacağını görüyorum burada. Ama siz yüzünü resmen nefret kusacaksınız, e, kin kusacaksınız, geçmişi kusacaksınız, geçmişte yaptığı adaletsizlikleri kusacaksınız ve o sizinle sakin sakin konuşmaya, halletmeye, çözmeye çalışacak gözüküyor. E, şimdi siz değerli izleyenlerim, güçlü bir insan var burada. Sizin her kararınızda arkanızda duran, e, isminin içinde arkadaşlar e, E, A olabilir, e, V olabilir. Sizin her kararınızın arkasında durmaya çalışan Z olabilir. Sizi her konuda destekleyen, sanki böyle dost gibi her şeyinizi böyle paylaştığınız bir kişi bu. Çok güçlü bir kişi bu. E, bu kişi sizin hakkınızda yine bir karar vermeye çalışacak. E, ve verdiği karar aslında biraz sizi tedirgin edecek, telaşlandıracak. Çünkü öyle bir şey söyleyecek ki e, yani en çok yaptığınız şeyden vazgeçmenizi söyleyebilir. En çok alıştığınız şeyden, ortamınızdan, ne bileyim şehrinizden vazgeçmenizi söyleyebilir. Sizin hakkınızda bir fikir verecek. Arkadaşlar bu kişinin fikri ne kadar size yanlış gelse de ya da bu kişinin fikri ne kadar sizi kendinize çekmese de, olmaz deseniz de, yapamam deseniz de bu kişiyi dinleyin. Bu kişi sizin hakkınızda isabetli kararlar veriyor. E, bu kişinin sözünde bu defa da dinleyin. Kesinlikle yanılmayacaksınız. Çünkü sizin bir hayaliniz var ve bu hayaliniz e, sanki böyle deniz kenarı bir yer e, ve bir şehir olabilir e, ya da bir yurt dışında bir yer olabilir. Hiç fark etmiyor. Yurt içi, yurt dışı böyle uzun uzun bir yolculuk yapacağınız, eşyalarınızı zamanla toplanmış olduğunu görüyorum. Ama toplanmış bu eşyaların niyet alıp gidememişsiniz arkadaşlar. E, bunu yaptığınızı görüyorum, bunu yapacağınızı görüyorum. Aslında e, bu insan bunun hakkında size bir şey söyleyecek, yol hakkında bir şey söyleyecek. Gitmek istediğiniz bir yerle alakalı. Fakat bu olay biraz içinize sinmeyebilir. Çünkü evdeki hesap bu aralar e, çarşıya uymayacak. O yüzden e, kararlarınızdan vazgeçebilirsiniz. Ama kesinlikle kararlarınızdan, verdiğiniz kararından vazgeçmeyin. Bu kişi her kararınızda hem yanınızda hem de size e, rehberlik etmeye çalışıyor. Çünkü siz gözünüzün önünde olan bazı şeyleri göremiyorsunuz. Bu kişi size bunları gösterecek, anlatacak arkadaşlar. Bu bir abiniz olabilir, ablanız olabilir, e, haneden biri olabilir. E, hiç fark etmiyor. Hem kararınızda hem de böyle size çok dua ediyor arkadaşlar.
Uçurum kenarında olan bir kişi var arkadaşlar. Sanki zamanında bir kişinin kalbini kırmış olabilirsiniz. Hala böyle sizden mesaj bekliyor, sizden böyle bir şey bekliyor. Ama bir şey belki orada bir şey, belki de o da benim kalbimi kırdı olabilir diyebilirsiniz. Bu sizin arkadaşınız olabilir. E, zamanda çok görüştüğünüz ama artık görüşemediğiniz bir arkadaşınız da olabilir. Sizin hakkınızda belki bir dedikodunuzu yaptı. Belki o insanla bu yüzden görüşmüyorsunuz. Ama bu kişi sizden bir adım bekliyor. Yaptığı hatayı beklemiş. Size karşı beklediği yanlışı görmüş. Belli ki hata yapmışsınız. Siz en çok bunu ah etmişsiniz. Ama yaptığı yanlıştan o kadar çok pişmanlık çekiyor ki böyle bir tek başına oturuyor. Bir şeyleri düşünmeye başlıyor. Hayatı hiç iyi bir şekilde gitmiyor. Sağlık sıkıntıları yaşamaya başlamış. Bu yüzden sanki sizinle onunla iletişime geçmek istiyor sizinle. Ee, Gerçekten çok böyle o kişinin böyle bir e, süzüldüğünü görebilirsiniz. E, belki böyle bir e, çivi gibi biriydi ama e, şu an böyle çok zayıf, e, çok böyle düşkün bir olarak gözüküyor. Bu sizden mesaj bekliyor. Bu ilişki olacak diye bir şey de olmayabilir arkadaşlar. Arkadaşınızdan olabilir. İki tane farklı niyetleriniz var. İki tane farklı güzel dilekleriniz var. E, ve e, iki tane farklı dileklerinizden bir tanesi için e, bir adak adamışsınız. Yani bu olursa e, şöyle yapacağım, şöyle e, dağıtırım, bunu yaparım dediğiniz bir adağınız var. E, ve bu iki tane dileğinizden en çok istediğiniz, hani adak adadığınız o dilek var ya, o olacak. E, fakat o olurken e, siz değerli izleyenlerim, e, biraz daha böyle e, acele etmeden düşünmeniz gerekiyor. Çünkü e, o, ol, olacak dileğinizin haricinde o olurken de siz değerli izleyenlerim, buradan e, bir insan e, birisi var, böyle uzun boylu birisi var, güçlü birisi, e, maddiyatı var e, ve e, hayatınızın her bir köşesinde sizi izleyen bir kişi. Evet, böyle sizi izliyor, gizli gizli sizi gözetliyor. Sizin her verdiğiniz kararı, her yapmaya çalıştığınız şeyi e, görüyor ve ona göre kendi kafasında e, plan yapıyor bu kişi. E, ellerini böyle bağlamış, omuzlarında resmen sizi seyrediyor ve e, haş böyle bir Resmen böyle bir bıyık altından böyle güldüğünü görüyorum arkadaşlar. Yani böyle tabiri caizse verdiğiniz niyetlere bile karışmış. Çünkü bu kişinin kulağına bir, bir şeyler fısıldanıyor. Yani bu kişiyi böyle gazlayan, şişiren, sizin hakkınızda, sizin fotoğrafınız üzerine üflediği bir duası var. E, ya bu dua öyle bir dua değil. Hani e, surelerin tersten yazılıp okunulduğunu düşünün arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Bu kişi sizin hakkınızda bir işlem yapmış ve yaptığı işlem sayesinde e, sizin hayatınızda ne olup bittiğini öğrenebiliyor. Arkadaşlar böyle bir e, e, siz değerli izleyenlerim, e, geçmişle bağlantılı birinden e, siz bir etki görmüşsünüz. Bu kişiye aktarılıyor sizin hayatınızda olan şeyler. O yüzden sizin sonraki planlarınızı sonraki planlarınız olduğunu, böyle sonraki planlarınızı bilmek isteyen birisi var. Ama böyle bir e, gizli olmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bir kişi var. E, bir kişi var arkadaşlar, sizinle artık uğraşamayacak ve etrafınızdaki negatif etkisi e, yok olacak. Bir anda böyle bir yok olacak. Bu kişi de e, kendi başına da böyle bir e, büyü yaptığında, yaptıranın da e, böyle e, kendine sarmış. E, ya, zaten yapanın da yaptıranın da hiçbir şekilde yeri yok. E, Rabbim böyle insanlardan hepimizi uzak tutsun. Böyle insanlardan e, Rabbim uzak tutsun ve gizliden gizliden böyle sizi gözetleyen biri var. Hayatınız hakkında bilgi sahibi var. Ona göre bir hamlesi var. Sürekli bir hamlesini görüyorsunuz. İşleriniz sürekli yarım kalıyor. İşte bu kişi yüzünden. E, bu kişinin yüzünden sürekli işleriniz yarım kalıyor. Bu kişinin isminde de arkadaşlar e, M ya da L harfi, bir de e, Z harfi gözüküyor. Bu kişi de arkadaşlar bir kadın olarak gözüküyor. E, bir kadın olarak gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir e, Böyle buğdayımsı, esmerimsi bir teni var arkadaşlar. Bu kişiye dikkat edin. Dikkat ediyorsunuz ama artık böyle bir temkinli davrandığınızı, artık böyle adımlarınızı atarken de düşünerek attığınızı görüyorum. O kadar artık değişiklik sağlamış hayatınızda bazı şeyler. Çünkü artık yeni yeni yepyeni insanlarla tanışma vaktiniz gelmiş. Gerçekten hayatınıza renk getiren bazı kişiler e, hayatınıza girecek. Gerçekten şu böyle yirmi beş otuz gün içerisinde özellikle bunu çok göreceksiniz. Size yardımcı olacak, davanız varsa ne bileyim böyle bir avukatla tanışabilirsiniz ya da bir savcıyla. Böyle durumlarda böyle hayatınıza biri e, sağlık sıkıntınız varsa arkadaşlar, yani böyle şeylerle böyle hayatınıza şekil vermeye başlayacaksınız. Hayatınıza düzen kurmaya başlayacaksınız. Sadece dikkatli olmanız gereken çok fazla e, güvenmemeniz. Ailevi ortamlarda açılan bir konu var ve bu konu e, sizin geleceğinizle alakalı bir konu. Sanki böyle aileniz bir konu hakkında sizin yapacağınız bir şeyi desteklemeyecek ya da ben bunu istemiyorum, ben şöyle olmasını istemiyorum diye böyle bir engele takılacaksınız. Bu durum hem zorunuza gidecek hem de bu konuda tartışma çıkaracağınızı görüyorum. Çünkü sizin istediğiniz bir şeyi yapmayacaklar ya da böyle sizin istediğiniz bir şeyi e, çok istediğiniz bir hayalinizi engellemeye çalışabilirler hane içerisinden. Bir kişi de olmasa da bir birey, e, haberiniz olsun. Bununla çok sesiniz çıkacak arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. E, hane içerisinde bir tartışma olacak. Bu da canınızı sıkabilir. Bu yüzden bazı şeylerinize ara vermek zorunda kalabilirsiniz. Bunu da dikkat edin. Siz değerli izleyenlerim, çok güzel bir nasibiniz var. Ee, çok güzel bir nasibiniz, paranız var. Çok para istiyorsunuz e, ya da çok mu paraya ihtiyacınız var bilmiyorum ama burada parayla ilgili bir e, gelişme olacak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen, izleyenlerim, yarım kalmış bir işiniz var, tamamlanmamış. Bunu da belirteyim. Yani e, giden birisi var. Çok net bir şekilde gitmiş arkadaşlar bu kişi. E, bu kişinin de gitmesi size hiçbir şekilde yaramamış. Çünkü çok fazla e, hem maddi hem manevi e, bu kişinin arkasında durmuşsunuz ama bu kişi size e, hiçbir şey sunamamış, hiçbir şey sunamadığı gibi de çekip gitmiş arkadaşlar. Yarım kalan e, bir şey var, bakın yarım kalan bir şey var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. E, yarım kalanı e, tamamlamak ya da yarım bırakmak Rabbimin bildiği şey arkadaşlar. Rabbim bileceği bir şey. Hakkınızda hayırlısıysa tamamlansın inşallah. Hayırlı değilse, madem bittiyse bitsin. Rabbim önünüze böyle daha güzel kısmetler, daha güzel dostluklar, daha güzel arkadaşlıklar, daha güzel böyle nasipler çıkarsın inşallah. Aldım, kabul ettim. yedi ile de mühürleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.